Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. PUBG Mobile ile alakalı sorularınızı alacağız. Yine bir gameplay videosu olacak. Ayrıca bugün size arkadaşlar bu videoda PUBG New State'i biliyorsunuz çoğunuz oynamışsınızdır. PUBG Mobile'deki Thompson'la PUBG New State'deki Thompson'ı karşılaştıracağız. Oradaki Thompson'ın ekstra özelliklerini göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi ondan önce bir iki soru var, onları cevaplayalım. Kral TV PUBG Mobile'in buz diyarını süreli olarak verme ihtimali var mı? Cevaplarsan sevinirim. Aslında bununla alakalı benim de fikrim vardı. Sadece buz diyarı değil. Başka seviyeli silahlar da olabilir, elbiseler de olabilir. Hiç olmazsa haftada bir kere 2 günlük ya da 3 günlük, ne bileyim bir günlük neyse, keşke böyle oyunculara verse, bir oyuncular da bir görse alamayan arkadaşlar. Güzel olurdu yani. Serhat adı Güzelav. Abi soru. Bir telefondaki hesap başka telefona nasıl gönderilir? Mesela ben yeni telefon aldım ama hesabım eski telefonda, ne olur ha? <laughs> Yani o fark etmez yani. Sen hangi şeyle girdiysen artık Gmail'le mi girdin, Twitter'la mı girdin, Facebook'la mı girdin? Diğer telefona da onu yüklersin, normal girersin ya. <laughs> Bu şekilde. Evet, sorular bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen PUBG New State'e geçiyoruz ve Thompson'daki efsane özelliğe bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Bugünkü videomuzda yine eğitim modunda yeni Thompson'a bakacağız. Thompson gerçekten <laughs> güzel bir silah. Biliyorsunuz uzun şarjör falan taktığınızda kapasite bayağı bir yükseliyor. Yakın mesafelerde olsun, orta mesafelerde olsun kullanılan bir silah. Yalnız scope sıkıntısı olan bir silah arkadaşlar. Sadece lazer ve holo takabiliyorsunuz. Normal biliyorsunuz PUBG Mobile'de. Ama PUBG New State'te iş değişiyor arkadaşlar. Bence bu özellikler çok söyledim ama kesinlikle gelmesi lazım. Şimdi yine hemen geliyoruz buraya. Şuradan bir Thompson çekeceğiz. Al abi. Tamam. Şuradan bir 3 seviye çanta alalım. Ne olur ne olmaz. Tamam, çantayı kim çekti? Tamam. Şuradan bir kitimizi alıyoruz. Aldık mı? Bakayım. Alamadık sanki. Heh. Şuradan bir 0.45 mermi alalım. Şu an niye böyle yapıyor? Heh. Çok dibe gitmemek lazım herhalde. Aynen, dibe gidince biraz sıkıntı yapıyor sanki. Thompson'a normalde ne alabiliyoruz? Uzun şarjör, alt eklenti. Şunu takalım. Uzun şarjörümüzü alalım.
Birazcık almak uzun sürüyor ama <laughs> pingim de çok şeyli değil arkadaşlar. Dengesiz oluyor. Bir de öne eklenti alabiliyoruz. Şu kısımdan bir tane de şunu alalım. Bu takılıyor mu buna? Yok. Şu. Ha, susturucu. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bütün skopları bir alalım şuradan. <laughs> Aldık mı hepsini? Güzel. Şimdi hemen aracımıza biniyoruz. Uzaklaşıyoruz. Bak abi adamlar var ya. Bineceğim araçların hepsini ateş ediyorlar şu an ya. Şöyle buggy'mizle gidelim abi. Şuradan bir uzaklaşalım. Yine ben sahile doğru gidiyorum. Standart. Buggy biraz... Oy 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 hayır. Kayıyor ya. Bizim PUBG Mobile'deki buggy'yi kontrol etmek biraz daha kolay. <laughs> İşin açıkçası. Buradaki buggy'yi kontrol etmektense. Şu ileride hemen sahilim var benim. Takıldığım şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Şurası. Evet geldik. Şimdi hemen bir saniye bir şeyi kontrol edeceğim. Tamam. Thompson biliyorsunuz 50 mermi oluyor uzun şarjörde. Şöyle bir uzun şarjörümüzü değiştirirsek, yakın mesafeden de bakarsak şöyle susturucu taktığımız 50 mermi olan, üstünde hiçbir skobu olmayan, sadece lazer de takılmıyor buradakine. Buradakini özelleştirmek lazım. Özelleştirdikten sonraki olaya bakın arkadaşlar. Uzun namlu ve açık dürbün slotu diyor. Yapıştır. 8x hariç bütün dürbünleri takabiliyorsunuz. Bak abi. Bir dakika bakabilirsem. <laughs> Şu olay sıkıntı abi ya. Şuna baksanıza, 6x Thompson. Böyle bir şey var mı ya? Abi şuna bak şimdi. Mükemmel bence ya. Kesinlikle olması lazım. Yani biz sadece ne yapıyoruz oyunda? Şu şekilde lazer takabiliyoruz Thompson'a. Ama şimdi istersem özelleştirdikten sonra 2 takarım. İstersem 3 takarım. Yani çok kullanılacak bir özellik. İstersem 4 takarım abi.
Yani bence kesinlikle bu silah özelleştirme olayı PUBG Mobile'e gelmesi lazım. Evet, Thompson'la alakalı fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yeni Thompson bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hadi bakalım videoya geçelim.
Tane adam var. Pompalıyı yedim. İkinciyi yedim. Üçüncüyü de herhalde öldürecek. Oğlum takımını al lan.
İyi geldi yani.
Takımını al lan.
Takımını al ne demek?
Elimde takımını al. <laughs>
PUBG oyuncusu.
Oyunlar karıştı. Takımını al.
Abi 3 ya.
Bende pompalı var yalnız.
Abi bende de pompalı var. Mod pompalı mı ya?
Hayır burada abi burada. Onda da pompalı var.
Evet, iki kaybımız var.
Var.
Ben ona vuruyorum hasar sami, o bana vuruyor şey yapıyor.
Hasar sayıyor değil mi?
MK var orada, MK14.
Zafer mini'yi bana versene.
Mini ile mini.
Zafer mini'yi ver dedim. 3x'i 3 seviye seti oradan kaptı hemen. Kafamdakini çıkardım yanlışlıkla. Sıkıntı yok. Aa, ben niye atladım lan buradan?
<laughs>
Zafer, geri çık Zafer. Zafer geri çık.
Buradan çatıya çıkın abi.
Çatıya çıkacağım, çatıya. Anam M4.
M4.
Alayım ya. Zafer M762 alabilirsin bak. Mermi veririm sana. Bıraktım şurada. Aa, düştüm.
Yalnız abi tepki çok güzeldi.
Mermi
M4. Anam M4.
Zafer gel. Mermi atma Zafer. <laughs> Mermiyi getir Zafer. Ben şuraya sana 7.62 atıyorum Zafer. Attım şöyle. Şunları da atayım sana Zafer. Belki kullanırsın. Sen bana 5 el... Zafer Zafer atlayamıyor mu Zafer? Hayır. Olamaz. Hah gel. Bak bana biraz mermi ver. Şuradan 7.62'lerini al. Zıpla abi. Abi Zafer yine kaldı ya. Hah gel. Gel hemen. Mermi ver bana biraz.
bende 5.56 yok. 3 9 milimetreyle şey var.
E demin sen 5.56 var demedin mi bana abi?
Yanlış demişim.
Tüm hayallerimi suya düşürdün şu an var ya.
Şurada sanki. Adam arkada. Zafer o kadar açıksın ki.
New State'de full bomba atıp tutturan ben burada.
Buradan bomba atsam oraya gider mi? Bomba var mı?
Zor.
Yok. Ha bomba.
Attım.
Bir dakika, şurada adam mı yatıyor?
Gitmez abi ya.
Tamam, gerek yokmuş.
İleridekinde
Bir kişi kaldı. Nerede? Tamam bekle. Sakin Zafer. Alandayız şu an. Sakin. Adam buraya bakacağını zannetmiyorum hemen. Şimdi neredesin sen? Mermiye de çok ihtiyacı olmadı ha. Zafer bir ses yapma, dur abi. Bir dakika, alanı bir bekleyelim 2 saniye.
sağımızda adam. Adam sağdan gitti.
Gördüm.
Abi çok açıksınız oraya. Bir spreye gidersin.
Yo, onu alacağım ben şimdi. Öpeceğim.
Her yanağını iki.
Zafer bekle.
Oha.
Oy! <laughs>
Basket. Basket oldu.
Oturdu.
Tam kafaya. Arkadaşlar kulaklıkla izleyen varsa kusura bakmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.